Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde gerilim koruma rölesinin ne olduğunu, gerilim koruma rölelerinin nasıl çalıştığını ve gerilim koruma rölesinin asenkron motorun sürekli çalışma devresinde nasıl kullanılacağını öğreneceğiz. Şimdi gelin birlikte gerilim koruma rölesi neymiş ona bakalım. Arkadaşlar, gerilim röleleri aşırı ve düşük gerilim röleleri olmak üzere iki çeşittir. Bir arada olan çeşitler olduğu gibi ayrı ayrı da üretilenleri mevcut. Elektronik bir yapıya sahiptirler. Endüstride geniş bir kullanım alanları vardır. Elektrik motorlarında fazlar arası gerilim dengesizliği nedeniyle onarımı zor ve maliyetli hasarlar meydana gelebilir. Gerilim koruma röleleri de bu tür arızaların sebebiyet verecek durumlardan motoru korumak amacıyla geliştirilmiştir. Ön yüzlerinde bağlantı klemensleri, ayar düğmeleri ve çalışma durumunu gösteren ledler bulunur. Arkadaşlar, gerilim rölesinin ön yüzünde bulunan bu iki vida bizim üst sınır ve alt sınır olan gerilim değerlerini belirlemek amacıyla kullanılır. Ani gerilim değişimleri nedeniyle oluşabilecek hatalı açmaları önlemek amacıyla da burada bizim 0 ile 10 saniye arasında zaman ayarı yapabildiğimiz bir ayar vidamız bulunuyor. Bu sayede ani olarak meydana gelen gerilim değişimleri nedeniyle motorumuzu gereksiz yere durdurmuyoruz ve buradan istediğimiz zamanı ayarlayarak 10 saniyeye kadar biz motorumuzu bu kısa süreli gerilim değişimlerinde durmalara karşı korumuş oluyoruz. Fakat bizim bu ayarladığımız gecikme gerilim değerinin 1,5 katına çıkması durumunda iptal oluyor ve bizim rölemiz devreyi ani olarak açıyor. Çünkü biz 1,5 katından sonra artık gerilimin motora zarar vereceğini düşünüyoruz ve bu gecikmenin olmasını istemeyiz. Bu durumlarda da yine rölemiz bizim ne yapıyor? Motoru bu ani ve 1,5 katını geçen durumlarda devreyi açarak motorumuzun zarar görmesini engelliyor. Gecikmeli ya da ani açma sonunda fazların gerilimi ayarlanan çalışma bölgesine döndüğünde röle kendini otomatik olarak resetler ve kontaklar normal çalışma konumuna dönerler. Şimdi gelin birlikte bakalım aşırı ve düşük gerilim koruma rölemiz nasıl çalışıyormuş. Şimdi biz burada Gerilim koruma rölemizin referans klemenslerine enerjiyi veriyoruz. Bakın 3 fazı verdiğimizde gerilim değeri normal olduğu için ne yaptı burada? Hemen kontaklarının konumunu değiştirdi ve buradaki çalışma ledini yaktı. Burada gerilimlerden birisinde herhangi bir problem çıktığında ise hemen ne yapıyor? Kontaklarının konumunu değiştirerek çalışan motoru kontrol eden kontaktörün enerjisini kesiyor. Ve bu sayede motorumuz oluşabilecek arızalara karşı korunmuş oluyor. Şimdi gelelim bunu aşırı ve düşük gerilim koruma rölesini asenkron motorun sürekli çalışma devresinde nasıl bağlıyoruz ona bakalım. Şimdi bizim neyimiz var? Önce bağlamak için kullanacağımız bir asenkron motorumuz var. Panomuzun içerisinde kullanacağımız malzemeleri yerleştirmek için raylarımız ve bir adet kontaktör, hattımızı korumak için iki tane sigortamız ve start ve stop butonlarımız yer alacak. Ve aynı zamanda motorumuzu aşırı akıma karşı korumak için de bir adet aşırı akım koruma rölemiz mevcut. Şimdi bu bizim normal standart sürekli çalışma devresinde kullandığımız elemanlar, devre elemanlarımız. Eğer asenkron motorun sürekli çalışma devresinin nasıl yapıldığını, nasıl bağlandığını bilmiyorsanız daha önceki videolarımızdan bunu öğrenebilirsiniz. Böylece gerilim koruma rölesinin nasıl bağlandığını da daha net, daha doğru bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi bizim bir de gerilim koruma rölemiz vardı. Hemen devremizi kurmaya başlayalım. Bizim arkadaşlar 3 tane temel bağlantı kuralımız vardı. Biz bu bağlantı kurallarını kullanarak asenkron motorun sürekli çalışma devresindeki gerilim koruma rölesini bağlayacağız. İlk önce birinci kuralımız neydi? Nötr hattı tüm cihazlara direkt bağlanır. Biz önce burada cihaz olarak kontaktörümüzü düşünüyoruz ve kontaktörümüzün bir bağlantısını bu üç kurala göre yapalım. Nötr hattını önce kontaktörümüze bu şekilde direkt bağlıyoruz. Nötr hattımızı kontaktörümüze bağlıyoruz. Bakın bobin ucuna getirdik. A1 ucuna bağladık. İkinci kuralımız ne diyordu? Faz hattı anahtarlara bağlanır. Bizim kontaktörümüzün anahtarlama elemanları ne olacak? Start ve stop butonlarımız olacak. O yüzden ne yapacağız? Faz hattımızı önce sigortadan geçireceğiz. Hattımızı korumak için ve daha sonra sigortadan çıkıp önce stop butonuna sonra da start butonuna girip arkadaşlar anahtarlara bağlantısını yapacağız. Üçüncü kuralımız neydi? Hangi anahtar hangi cihazı çalıştıracaksa ona bağlanır. Yani bizim start ve stop butonumuz kontaktörümüzü çalıştıracağı için ne yapacağız? Start butonumuzdan çıkacağız. Kontaktörümüzün bobin ucuna bağlantıyı yapacağız. Şimdi gelelim ikinci cihazımız olan asenkron motorumuzu bağlamaya. Asenkron motorumuzun anahtarlama elemanı neydi burada arkadaşlar? Bizim kontaktörümüzdü. Yani asenkron motorumuzu bağlamak için ne yapacağız? Anahtar olarak kontaktörümüzü kullanacağız. Asenkron motorlarda, yani 3 fazlı asenkron motorlarda nötr olmadığı için direkt ikinci maddeden devam ediyoruz. Faz hattı önce anahtarlara bağlanır demiş. Hattımızı korumak için önce ne yapıyoruz? Fazlımızı biz 3 fazlı sigortamıza bağlıyoruz. 3 fazımızı.
Sigortadan çıktıktan sonra nereye gideceğiz? Faz hattını anahtarlara bağla demiş bize. Faz hattını anahtarımıza bağlıyoruz. Yani motorumuzu kontrol edecek anahtarlama elemanımız olan kontaktörümüze bağlıyoruz. Ne yaptık? Güç kontaklarımıza bağlantıyı yaptık. Üçüncü kural ne diyor? Hangi anahtar hangi cihazı çalıştıracaksa ona bağlı. Bizim kontaktörümüz neyi çalıştıracak? Asenkron motorumuzu çalıştıracak. Tabii bir de aşırı akım koruma rölemiz vardı güvenlik amacıyla. Ne yapacak? Aşırı akım koruma rölesinden geçip asenkron motorumuza bağlantısını yapacağız. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın bu şekilde kumanda devremizin ve güç devremizin bir bölümünü tamamlamış olduk. Tabii bir deneyimiz vardı. Elimizi butondan çektiğimizde asenkron motorumuz çalışmasına devam etsin istediğimiz için mühürleme devresi yapıyoruz. Mühürleme bağlantısı yapıyoruz. İşte o mühürleme bağlantımızda nasıl yapıyoruz bakın. Buradan start butonumuzun girişinden alıp kontaktörümüzün açık kontağının, yardımcı kontağının veya mühürleme kontağının girişine, daha sonra oradan da çıkıp bobin ucunu besleyen klemensine bağlantımızı yaparak mühürlememizi de gerçekleştirmiş oluyoruz. Mühürleme ile ilgili de yine daha önceki videolarımızda daha detaylı anlatımlar yaptık. Onları izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi buraya kadar yaptığımız bağlantı bizim asenkron motorun sürekli çalışma devresinin bağlantısı. Şimdi biz ne yapacağız? Bu devrenin içerisine gerilim koruma rölemizi de yerleştireceğiz. Gerilim koruma rölemiz de bir cihaz olduğu için onu da yine aynı şekilde bu üç kurala göre bağlayacağız. Önce ne demiş bakın, nötr hattı tüm cihazlara bağlanır demişti birinci maddemiz. Hemen getirdik gerilim koruma rölemizin nötr hattını ne yapacağız? Bağlayacağız. İkinci kuralımız faz hattı anahtarlama elemanlarına bağlanır. Anahtarlara bağlanır. Şimdi arkadaşlar anahtar olarak her zaman somut bir şey kullanmamıza gerek yok. Bazen bazı koşulları, bazı şartları yerine getirmeyi de biz anahtar gibi düşünebiliriz. Mesela bizim gerilim koruma rölemizdeki anahtar aslında ne olacak bize? 3 fazdan gelen gerilim değerlerinin belirlediğimiz sınırlar içerisinde kalması bizim anahtar görevimiz olacak, anahtarımız olacak. Eğer bu sınırların dışına çıkarsa ne yapacak? Gerilim koruma rölemiz motoru korumak için kontaklarının konumunu değiştirecek. Yani o zaman ne yapacağız? Biz gerilim koruma rölemizin referans klemenslerine getireceğiz. 3 fazımızı bu şekilde bağlayacağız ve gerilim koruma rölemiz bu fazların gerilim değerlerini ölçecek. Belirlenen sınırlar içerisinde ise çalışacak. Belirlenen sınırlar içerisinde değilse kontaklarını ilk konumuna döndürecek ve bu sayede biz ne yapacağız? Gerilim koruma rölemizi anahtarlamış olacağız. Şimdi bağlantılarını bitirdik bakın gördüğünüz gibi. Şu anda bütün cihazlarımıza bu üç kurala göre enerjiyi verdik. Fakat şimdi buradaki bağladığımız cihazların belli görevleri vardı. Yani gerilim koruma rölemiz ne yapıyordu? Belirlenen sınırlar içerisinde kalırsa Motorumuzun enerjilenmesine devam etmesini, dışına çıktığında ise enerjisinin kesilmesini sağlayacak. Aşırı akım koruma rölemiz de zaten aşırı akım çekildiğinde motorumuzun enerjisini kesecek. O zaman ne yapmamız lazım? Bakın bizim burada motoru besleyen anahtar olan kontaktörü besleyen hat üzerine biz gerilim rölemizi, gerilim koruma rölemizi ve aşırı akım koruma rölemizi seri bağlayacağız. Yani şu hattı çıkarttık, bakın çıkarttık. 2 numaralı klemense, yani ortak klemense girişini yaptık. Daha sonra buradan çıktık. Nereye gittik? Aşırı akım koruma rölemizin kapalı kontağına bağlantıyı yaptık. Daha sonra buradan da çıktık. Arkadaşlar tekrar stop butonuna bağladık. Yani ne oldu bakın, bu hat üzerinde biz aşırı akım koruma rölemiz ve gerilim koruma rölemizle seri bir bağlantı yaparak asenkron motoru besleyen kontaktöre giden enerjiyi kontrol altına almış olduk. Ve bu sayede oluşabilecek bir arıza durumunda bu hat üzerinden enerjiyi keserek motoru durdurabileceğiz. Şimdi gelin arkadaşlar devremizin çalışmasına birlikte bakalım. Şimdi enerjiyi verdiğimizde sigortalarımızı kaldırıyoruz. Bakın ne oldu? Sigortalarımızı kaldırdığımda bakın arkadaşlar şurada gerilim koruma rölemizin kontaklarına odaklanalım. Bakın sigortayı kaldırınca kontaklar konum değiştirdi. Neden? Çünkü buradan bizim referans gerilim değerlerimiz belirlediğimiz sınırlar içerisinde olduğundan devreye girdi. Yani anahtarlanmış oldu. Daha sonra ikinci sigortamızın da enerjisini kaldırdığımızda bakın buradan gelen enerji geldi. Gerilim koruma rölemizin konumunu değiştirdiği kapalı kontağın üzerinden geçti ve aşırı akım koruma rölemizin kapalı kontağından geçip stop butonuna ve daha sonra start butonuna, oradan da mühürleme kontağının girişine kadar ulaştı. Şimdi ben start butonuna bastığımda ne olacak bakın. Buradan enerji geldi. Start butonumuzdan geçti. Kontaktörümüzü enerjilendirdi. Kontaktörümüz enerjilenince kontaklar konum değiştirdi ve mühürleme kontağı da kapandığı için elimi buradan çeksem de artık ne olacak? Mühürleme kontağı üzerinden kontaktörüm enerjilenmeye devam edecek ve motorun da çalışmasına devam edecek. Peki arkadaşlar gerilim koruma rölesi nasıl çalışıyor? Bakın düşük gerilimde ne yapacak? Ona bir bakalım önce. Bakın burada hemen gerilim değerimizi ölçüyoruz. 380 voltmuş faz faz arası. Gerilimimiz düşmeye başladı bakın. Belirlediğimiz sınırlar dışına çıktığında buradaki kontak konum değiştirecek. Bakın kontağımız ne yaptı? 280 volta düştü ve kontak konum değiştirdi. Hata ledini yaktı ve enerji, kontaktörün enerjisi kesildiği için kontaktör kontaklarını açtı ve motoru durdurdu. Yüksek gerilim gelirse, yani aşırı gerilim gelirse ne olacak? Ona da bakalım. Bakın gerilim 380 volttu. Kontaklar konumunu değiştirdi. Çalışıyor kontaktörümüz, motorumuz çalışıyor. Gerilim yükselmeye başladı. Belirlediğimiz sınırlar dışına çıktığında bakın yine kontaklarının konumunu değiştirdi koruma rölemiz.
Ve motorumuzu korumak için kontaktörün enerjisini kesip kontaktörün kontaklarını açmasını sağladı. Ve bu sayede motorumuz ne yaptı? Durdu ve zarar görmesini engellemiş oldu. Peki aşırı akım koruma rölesi nasıl çalışıyordu? Ona da bakalım burada. Bakın ne oldu? Motorumuz zorlanmaya başladı. Aşırı yük ısınıyor, aşırı akım çekiyor ve buradaki kapalı kontağını ne yapacak? Bakın zorlanınca açacak. Ve yine aynı şekilde kontaktörümüzün enerjisi kesilecek. Kontaktör kontaklarını açacak ve motorumuzu durdurup zarar görmesini engelleyecek. Evet arkadaşlar, bu dersimizde neler öğrendik? Gerilim koruma rölesinin ne olduğunu, gerilim koruma rölesinin nasıl çalıştığını ve gerilim koruma rölesinin asenkron motorun sürekli çalışma devresinde nasıl bağlandığını öğrenmiş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.